Sevgili gençler merhaba, ben biyoloji öğretmeniniz Reyhan Özalp. Bugünkü dersimizde hücresel yapılar ve bunların görevlerini işleyeceğiz. Bununla ilgili sorularımızı da birlikte çözeceğiz. Evet, e, hücrenin kısımlarıyla başlayalım. Ökaryot hücreler üç ana kısımdan oluşuyor. Çekirdek kalıtım materyalini barındıran hücrenin yönetim merkezidir. Sitoplazma hücre zarı ile çekirdek zarı arasını dolduran kısımdır. Hücre zarı ise hücreye şekil veren, onu koruyan ve oldukça önemli görevleri, görevleri olan dinamik bir yapıdır diyoruz. Çekirdek, canlıya ait kalıtsal bilginin depolandığı, hücrenin büyüme, onarım gibi hayatsal faaliyetleri ile bölünmenin kontrol edildiği yapıdır. Çekirdek, bölünme ile oluşan yavru hücrelere kalıtsal bilginin aktarılmasından da sorumludur. Peki hücre çekirdeği kaç kısımdan oluşuyor? Dört ana kısımdan oluşur. En dışta çift katlı çekirdek zarı, çekirdeğin içini dolduran çekirdek sıvısı, yoğun R N A içeren çekirdekçik ve D N A ve proteinden oluşan kromatin yani kalıtım materyali olmak üzere dört kısımda inceliyoruz. Evet, burada bir hücrenin mikroskop görüntüsü var burası ve merkezde çekirdeği görüyorsunuz. Çekirdeği bir de görsel üzerinde incelersek en dışta çift katlı çekirdek zarı, çekirdek zarı üzerindeki e, R N A ve ribozom alt birimlerinin geçebileceği kanallar vardır. Buralara çekirdek poru adı verilir. İçini dolduran sıvı çekirdek sıvısı, D N A'nın bulunduğu kromatin yani kalıtım materyali ve yoğun R N A içeren ve mikroskopta koyu gözlenen çekirdekçik bölgesi. Sitoplazmayı incelediğimizde ökaryot hücrelerde hücre zarı ile çekirdek zarı arasında kalan bölge sitoplazma ile doludur. Prokaryot hücrelerin zarla çevrili çekirdeği bulunmadığından hücre zarı içerisindeki tüm kısım sitoplazmayı oluşturur. Prokaryot hücrelerde yaşamsal faaliyetler büyük oranda sitoplazmada bulunan serbest enzimler tarafından yürütülür.
Ökaryot hücrelerde metabolik olayların bir kısmı sitoplazmada bulunan serbest enzimler, bir kısmı da organeller tarafından gerçekleştirilir. Sitoplazma yarı akışkan sıvısal kısım, organeller ve hücre iskeleti elemanlarını içerir. Hücre iskeleti özel proteinlerden oluşan sadece ökaryot hücrelere özgü bir yapıdır, unutmuyoruz. Sitoplazmanın yüzde yetmiş doksanı sudur. Yani çok yüksek oranda su içeriyor sitoplazma. Ama suyun yanı sıra içerisinde mineraller, tuzlar, gazlar, proteinler, karbonhidratlar, yağlar, enzimler, hormonlar, vitaminler, boşaltım atıkları, A T P, nükleotitler ve R N A'lar da bulunur. Sürekli hareket halindedir sitoplazmamız. Bu hareket hücre içeriğinin homojen hale gelmesini sağlar. Ve organellere bakalım. Organeller tek ve çok hücreli tüm canlılarda sitoplazma içerisinde yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren özelleşmiş yapılardır. Prokaryot hücreler sadece zarsız bir organel olan ribozoma sahiptir. Ribozomun görevi protein sentezidir. Her canlı kendi genetik şifrelerine uygun polipeptitleri, proteinleri üretir ve bunu da ribozom organelinde gerçekleştirir. Ökaryot hücreler ise ribozomun yanı sıra, bakın ökaryot canlılarda da ribozom var ama ribozomun yanı sıra özelleşmiş tek ve çift katlı zarlı organellere de sahiptir. Hücrenin tipine, beslenme şekline, yaşına göre organellerin çeşitleri ve sayıları değişiklik gösterebilir. Bitki ve hayvan hücrelerinin temel yapıları aynı olmasına rağmen bu hücrelerde farklı fonksiyonları yürütebilen organeller bulunabilir. Mutlaka duymuşsunuzdur. Örneğin e, fotosentez yapan bitki hücrelerinde kloroplast varken hiçbir hayvan hücresinde bu organele rastlanmaz. Sonuçta bitki ve hayvan hücreleri temel olarak özdeştir ama tabii ki genetik yapıları farklı olduğu için, farklı fonksiyonları olduğu için sahip olabildikleri organeller de farklılık gösterebilir.
Şimdi bir tablomuz var. Bu tabloda organellerin e, yapılarını ve hangi özellikle bitki ve hayvan olarak e, karşılaştırma yaptım. Bir bakalım, inceleyelim. Zaten bu organellerin görevlerini de sorularımızı çözerken hatırlayacağız gençler. Ribozom zarsız bir organeldir ve tüm canlılarda bulunan evrensel bir organeldir. Çünkü bütün canlılar kendi genetik şifrelerine uygun polipeptit ve proteinleri üretmek zorundadır. Sentrozom, bu da zarsız bir organeldir. İlkel bitkilerde, örneğin karayosunlarında ve hayvanlarda bulunabilen zarsız ve hücre bölünmesi sırasında görev alan bir organeldir. Endoplazmik retikulum tek katlı zarı vardır. Hem bitki hem hayvan hücrelerinde bulunur. İki çeşidi vardır E R'nin. Üzerinde ribozom bulunduruyorsa granüllü, bulundurmuyorsa granülsüz endoplazmik retikulum adını alır ve ciddi, çok önemli görevleri vardır. Soru çözerken bu görevleri hatırlayacağız. Golgi aygıtı tek katlı zarlıdır. Yine hem bitki hem hayvanlarda, özellikle salgı yapan hücrelerde bol miktarda bulunur. Lizozom tek katlı zarı vardır. Hayvan hücrelerinde karşıma çıkar. Hücre içine aldığım büyük moleküllü besinlerin hidroliz edilmesinde ya da hücre içinde bulunan, illa dışarıdan almak zorunda değilim, hücre içindeki polimer ya da büyük moleküllü bir organik bileşiğin sindiriminden sorumludur. Koful, o da tek katlı zara sahiptir. Bitki ve hayvan hücrelerinde karşıma çıkabilir ama dikkat, kofulun çeşitleri var. Ee, besin kofulu, sindirim kofulu, salgı kofulu, kontraktil koful gibi. Demek ki koful görevine göre farklı isimler alabilir. Peroksizom, o da tek katlı zara sahiptir. Bitki ve hayvan hücrelerinde gözlemleyebilirim. Peroksizom ise hücre içerisindeki zehirli maddeleri sahip olduğu enzimlerle zehirsiz hale getirmeye çalışan çok önemli bir organeldir. Bakın burada bir şey dikkatinizi çekti tabii ki. Mitokondri ve plastitleri mavi olarak işaretledim. Bunları bir sonraki dersimizde ele alacağız. Mitokondri ve plastit çift katlı zara sahip, Diğer organellere göre farklı özelleşmeleri olan organellerdir. Mitokondri bitki ve hayvan hücrelerinde oksijenli solunumun belli reaksiyonlarının gerçekleştiği organeldir. Plastitler ise bitki hücrelerine özgü e, organellerdir. Daha sonraki dersimizde mitokondri ve plastitleri göreceğiz gençler. Şimdi görseller verdim. Hadi bu görsellerden hangi organeller olduğunu birlikte yazalım. Mesela şu organel ribozomdur. Ribozom. İki alt birimden oluşuyor. Büyük alt birim ve küçük alt birim. Bakın buraya m R N A yerleşmiş, T R N A okuyor. Protein sentezlenecek burada. Şu birbirine dik duran iki silindirden silindir görünümlü organel ise sentrozomdur. Sentrozom. Sentrozom birbirine dik duran iki sentriyolden oluşur. Yani şu birimlerin her biri sentriyol, tamamına ise sentrozom adını veriyorum. Ribozom ve sentrozom zarsız organellerdir. Şu ise içinde sindirim enzimleri bulunan ve hücre içi sindirimde görev alan lizozom. Bakın burada çekirdek zarının devamı şeklinde ilerleyen hücre zarına kadar gider bu. Endoplazmik retikulum var. Endoplazmik retikulum. Üzerinde bakın şu küçük noktacıklar şeklinde göstermiş. Ribozom olanlara granüllü, ribozom bulundurmayanlara ise granülsüz E R ya da endoplazmik retikulum adını veriyorum. Ve üst üste dizilmiş yassı keseciklerden oluşan koful oluşumunda görev alan, özellikle de salgı yapan hücrelerde çok bulunan Golgi aygıtı. Bu da Golgi organelinin görselidir. Şimdi konuyla ilgili sorularımıza başlayalım. Hücre çekirdeği ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Tüm ökaryot hücre çeşitlerinde bir tane bulunur. Yanlış. Neden yanlış gençler? Çünkü bazı hücrelerde çekirdek sayısı birden fazla olabilir. Örneğin insanda çizgili kas hücrelerinde e, çekirdek birden fazladır. iki. Yavru hücrelere kalıtsal bilginin aktarılmasından sorumludur. Evet.
Yavru hücrelere kalıtsal bilgi nasıl aktarılır? Çekirdeğin içindeki D N A kendine eşler. Bölünme sırasında ki önce çekirdek bölünür. Böylece yavru hücrelere doğru ve eşit bir şekilde gen aktarımı gerçekleşir. üç. Metabolizmanın hızlı olduğu hücrelerde oransal olarak daha büyüktür. Evet, bazı hücrelerin metabolizma hızı yüksektir. Çok fazla görevi vardır. Çok fazla protein, enzim üretir. İşte bu hücrelerde, yani metabolik reaksiyonların fazla olduğu hücrelerde çekirdekte oransal olarak daha büyük olabilir. Hangileri doğrudur? iki ve üçün yer aldığı E seçeneğim doğrudur gençler. Aşağıda çekirdek zarı ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Granülsüz endoplazmik retikulum tarafından oluşturulur. Gençler, bu yanlış bir ifadedir. Çünkü çekirdek zarını oluşturan, üzerinde ribozom bulunduran granüllü endoplazmik retikulumdur. A yanlıştır. Diğer seçeneklerimize bakalım. B. Çift katlı olup iki zar arasında boşluk bulunur. Evet, çekirdek zarı çift katlıdır. C. Üzerinde ribozom bulunur. Zaten granüllü E R'den oluştuğu için ve granüllü E R'deki o granül dediğimiz şey ribozom olduğu için çekirdek zarı üzerinde de ribozom bulunur. D. Porların büyüklüğü ribozom alt birimlerinin geçebileceği büyüklüktedir. Ribozom iki alt birimden oluşuyordu. Küçük ve büyük alt birim ve bunlar çekirdeğin içinde üretiliyor ve sitoplazmaya geçiyor. O halde çekirdek zarı üzerindeki porlar ribozom alt birimlerinin geçebileceği büyüklükte olmalıdır. E. Hücre bölünmesi sırasında eriyerek kaybolur. Evet, ökaryot hücrelerde e, hücre bölüneceği zaman çekirdek zarı kaybolur. Böylece kromozomlara dönüşmüş kalıtım materyalinin kutuplara hareketi sağlanır. Bu yüzden yanlış olan cevabım A seçeneğidir. Sitoplazma ile ilgili olarak verilenlerden hangileri söylenebilir? bir. Yarı akışkan bir sıvıdır. Evet, sitoplazmanın böyle bir özelliği var. iki. yüzde yetmiş doksan oranında su içerir. Bu hücreden hücreye değişiklik gösterebilir ama ortalama yaklaşık yüzde yetmiş doksan oranında su içerir. Yani sitoplazmada en fazla bulunan madde sudur.
üç. Tüm canlı hücrelerde bulunur. Evet, canlı kalabilmesi için bir hücrenin zaten sitoplazması olmak zorundadır. Çünkü birçok metabolik olay sitoplazmadaki enzimler tarafından gerçekleştirilir. Hangilerini söyleyebiliriz? bir, iki ve üç, yani cevabım E seçeneğidir. Aşağıda verilen organellerden hangisi zarlı bir yapıya sahip değildir? Evet, daha önce de söylediğimiz gibi ribozom ve sentrozom zarsız, Golgi, endoplazmik retikulum, koful, peroksizom, lizozom gibi organeller tek katlı zarlı, mitokondri ve kloroplast ise çift katlı zarlı organellerdir. Zarsız olan organellerim hangileriydi? Ribozom ve sentrozom. O zaman şıklarda bu ikisinden birini bulmalıyım. Kontraktil koful tek katlı zara sahip, tek katlı peroksizom, lizozomun zarı tek katlı, Golgi tek katlı zara sahip, sentrozom zarsız bir organeldir. Cevabım C seçeneğidir. Aşağıda verilen yapı veya organellerin hangisinden koful oluşamaz? Evet gençler, koful oluşabilmesi için e, maddenin etrafı ya da işte hücreye bir madde mi alınacak ya da hücreden dışarıya bir madde mi salgılanacak, etrafı zarla çevrilmeli. Yani bir organelden ya da yapıdan koful oluşabilmesi için zarlı bir sisteme ihtiyaç duyarım. Bakalım şimdi. Çekirdek zarı koful oluşturabilir. Endoplazmik retikulum zarlı bir organeldir, koful oluşturabilir. Golgi'den koful oluşabilir. Hücre zarı özellikle hücre içine e, büyük moleküllerin alınması sırasında koful oluşturur. Hangi yapı burada zarsız bir yapıdır? Ribozom. Bu yüzden ribozomdan koful oluşumunu beklemem. Cevabım D seçeneğidir. Yanda şekli verilen organel ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, bakın burada bir organel var. Burası çekirdek ve çekirdek e, zarı ile birleşik. Üzerinde de küçük küçük ribozomlar var. Hangi organel bu görseli verilen? Endoplazmik retikulum. Hangi endoplazmik retikulum gençler? Üzerinde ribozom olduğu için granüllü.
Bakalım şimdi A, A T P sentezi yapabilir. İşte bu yanlış bir ifadedir. Çünkü endoplazmik retikulumun A T P sentezlemek gibi bir fonksiyonu ya da bununla ilgili bir enzim sistemi yoktur. A T P sentezi sitoplazmada ya da mitokondride, eğer hücresel solunumdan bahsediyorsak sitoplazmada ve mitokondride gerçekleşir. Eğer fotosentezden bahsediyorsak o zaman da kloroplast organeli aklıma gelir. Ama endoplazmik retikulumun A T P sentezi yapmak gibi bir fonksiyonu yoktur. Diğer şıklara bakalım. Tek katlı zar yapısına sahiptir. Evet, endoplazmik retikulum çok önemli. Madde iletiminden sorumludur. Gençler, hücre içerisinde bir madde bir noktadan başka bir noktaya, örneğin buradan şu noktaya taşınacaksa işte bu hücre içi kanal sistemi olan E R tarafından gerçekleştirilir. Üzerinde ribozom bulundurabilir. Evet, bakın şurada e, verilen granüllü endoplazmik retikulum bölgesidir. Burada ise bakın şurada hiç ribozom yok. Şurası işaretliyorum, gördünüz mü? Burada da ribozom olmadığı için düz ya da granülsüz endoplazmik retikulum adını alır. Hücre zarı ile çekirdek zarı arasında uzanır. Aynen kanal sistemidir endoplazmik retikulum. Yanlış olan seçeneğim A'dır. Farklı görevleri üstlenen tek zarlı organel olan kofulun bazı çeşitlerinin işlevleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki koful çeşitlerinden hangisine değinilmemiştir? Evet gençler, hani anlatırken de demiştim, kofullar görevlerine göre farklı isimler alabiliyor. Şimdi bakalım. Tatlı sularda yaşayan tek hücreli organizmalarda hücre içerisine giren suyu kasılmalarla dışarı atar. Hücre içindeki su dengesini ayarlayan, ki biz buna ozmoregülasyon diyoruz, çok önemlidir. Tatlı suda yaşayan tek hücrelerin hayatta kalması için önemli, çok önemli bir organeldir bu kontraktil koful adını veririz. Besin kofulu ile lizozom organelinin birleşmesi sonucu oluşur. Bakın, hücreye bir besin alındı koful şeklinde. Hücre içi sindirimden görevli olan organel lizozom. Yani besin kofulu ile lizozom birleşince oluşan kofulun adı sindirim kofulu adını alır. Hücrenin oluşturduğu metabolik atıkların ve salgı maddelerinin dışarı gönderilmesini sağlar. Bu kofulun adı ise salgı kofuludur.
Örneğin hormonlar, enzimler ya da hücre içerisinde oluşan metabolizma atıkları koful halinde hücre dışına bırakılır. İşte biz buna salgı kofulu diyoruz. Besinlerin endositoz yoluyla hücreye alınması sonucu oluşur. Hücre içine büyük bir besin endositoz ile alınır ve bu sırada oluşan kofula ise besin kofulu denir. Hangi kofulla değinilmedi burada? Bakın salgı kofulu var, kontraktil koful var, besin kofulunu söyledim, sindirim kofulunu söyledim. Özellikle bitki hücrelerinde e, karşıma çıkan depo kofulun görevi belirtilmemiş. Depo koful genellikle su ya da besin depo eden ve bitki hücrelerinde çok sık rastladığım bir koful çeşididir diyorum. Bu yüzden cevabım A seçeneğidir. Gençler, bugün hücresel yapılar ve görevleri kısmında ne yaptık? Çekirdeği, sitoplazmayı ve zarsız ve tek katlı zarlı organelleri hatırladık. İlgili sorularımızı çözdük. Hepinize başarılar diliyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.